Kardeşim, şehidim, birlikte uyurduk koyun koyuna. Şehadete şafak sayan şehidim, imrenirdim senin servi boyuna. Ayağı cennete kayan şehidim. Oyuncak tüfekle alırdık yara. Ben şehit olurdum, düşerdim yere. Oyun bittiğinde kalktım kaç kere. Oyun bitti, sen de uyan şehidim. Hayli ağır idi bizim yükümüz. Durmazdık bir yerde kalsa tekimiz. Ne güzel büyüdük senle ikimiz. Beni yapayalnız koyan şehidim. Bir yaşında yetim koydun kızını. Yüce Mevlam şehit yazmış yazını. Melekler okşasın masum yüzünü. Cennet baki sana ayan şehidim. Babamın nemlenmez asla gözleri. Haz verir anamın asil sözleri. Onurlandırdın sen kardeş bizleri. Meleklerden üstün payen şehidim. Başucunda bayrak kaderin payı. Mezarın selamlar yıldız ayı. Gülşen olsun ama yaylacık köyü. Gün görmesin sana kıyan şehidim.